Koronavirüsünden dolayı YKS sınavı ertelenmişti. Şimdi dolaşan dedikodulara göre tekrardan sınavın Haziran sonuna gelme ihtimali var. Bundan dolayı Twitter kullanıcıları tepkili ve bol miktarda tweet atıldı, komik videolar paylaşıldı. Şimdi hep beraber izleyelim. Temsili olarak amcamızın tepkisini izliyoruz hep.
İnşallah yüzün gözün gülmez de İnşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı.
Bu videoda ise mezunların bir iç seslendirmesi olacak. Yine bir anlık tepki geliyor. Hep beraber izleyelim.
Salak salak konuşma be!
Üniversite öğrencilerimizin YÖK'e olan tepkisini izliyoruz.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani? He, hele bir aşağı gelsene ya.
Sınava hazırlanmaya çalışan gençlerin hali. Getirin yarın çözelim diyen başka bir Twitter kullanıcısı.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.